Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Turkcell'le ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız şimdi. Turkcell hissesi biliyorsunuz son üç dört yıldır ortaklarla ilgili sıkıntılardan dolayı ciddi bir belirsizlik süreci geçirdi ve marka değerinde ciddi bir kayba sebep oldu bu. Bu da hisselerine yansıdı. Şöyle baktığınız zaman iki bin on sekiz yılında Ocak ayında hemen başında şirket hissesi on sekiz T L bölgesine kadar yaklaşık yükseldikten sonra ciddi bir değer kaybı gerçekleşti hissede. Tabii bütün piyasada gerçekleşmişti bu düşüş ama şu an üzerinden iki sene geçmiş olmasına rağmen hissenin hala mevcut pozisyonunun bu kademenin altında olması ama portföyüne baktığımız zaman, şirketin bilançosuna baktığımız zaman iki bin on sekizin sonunda, yani iki bin on dokuzun başında vermiş olduğu iki bin on sekiz bilançosunda kırk iki milyar T L seviyesinde olan toplam kaynakların şu an elli bir milyar T L seviyesinde olduğunu, aynı şekilde geçmiş yıllar karı dediğimiz kasamızdaki bulunan nakitin dokuz milyar T L seviyesinden on üç milyar T L seviyesine çıktığını görüyoruz şu anda. Ve daha bizim yıl sonu bilançomuz gelmiş değil. Hisseye bu şekilde e, sıkıntı yaratabiliyor bu şekilde ortak sorunları. Çünkü bu şirket e, gördüğünüz gibi kasasında on üç milyar T L seviyesinde para var. Bu temettü dağıtamamasından kaynaklandı. Çünkü şirket düzenli olarak genel kurul yapamadı bu ortak sorunundan dolayı. Geçtiğimiz günlerde bir temettü ödemesi gerçekleşti çok düşük miktarda. Bu da önümüzdeki süreçte varlık fonunun etkisinin daha belirgin hale gelmesiyle şirketin düzenli temettü ödemeye başlaması ve aynı şekilde Ladder One'ın geçtiğimiz ay yüzde beşlik pay olan yüz on milyon lotu piyasada on beş yirmi beşten satarak dolaşımdaki lot miktarını arttırması olumlu. Ladder One'ın elinde şu anda e, henüz e, satmaya müsait olmayan, yani satmama taahhütü olan yüzde on dokuzluk hisseye tekamül eden dört yüz otuz altı milyonluk bir e, lot daha var. Bu lotu da yaklaşık iki bin yirmi birin Ekim ayına kadar satmama taahhüdü bulunmakta. Şimdi e, hissede önümüzdeki yıllarda bu hissenin bilhassa iki bin yirmi bir yılında ben ciddi miktarda bir potansiyel taşıyabileceğini düşünüyorum. Çünkü Turkcell hissesi önümüzdeki yıllarda ciddi miktarda getiri elde edecek. Çünkü Endüstri dört sıfır dediğimiz teknoloji yatırımlarına artık yönelmeye başladı şirket. Ve bu şirket için marka değerinin bilinirliği, yurt dışındaki yapmış olduğu yatırımlar ciddi miktarda şirkete geri dönüş sağlamaya başlayacak. Yani şu dönemde hissede baskı olmasının sebebi bu lot satışının gündeme gelmesiyle kısa vadede e, aracı kurumların takip listelerinden bir bir çıkarılmasıydı Turkcell'in. Şöyle takas miktarlarını, takas dönüş dökümlerini biraz sonra göstereceğim size son aylıkta. Biz önümüzdeki yılda bu hisseyi takip edeceğiz. Ben takip edeceğim. Bu şirketten güzel beklentilerim var çünkü. Çünkü kasamızda da ciddi bir miktarda para var. Hissenin sadece otorite sorunu var. Bu otorite sorunun da bu yıl itibariyle son bulmasını temenni ederek önümüzdeki yıl itibariyle şirket hissesinde şurada benim çizdiğim birkaç tane çubuk var. Ben buraya sadece şu çubuğu ekledim. Geri kalan çubuk zaten önceki analizimizden kalan çubuklardı.
Yine bahsettiğimiz bu on altı bölgesinin altına sarkıldığı için hisse duyarsızlaştı. Bu bölgenin üzerine çıkmadan da ben zaten takip etmeyeceğim. Benim için vakit kaybı olarak değerlendirilecek. Yani bu hisse on altının üzerine çıktığında fon girişi varsa benim dikkatimi çekebilir. Ve önümüzdeki süreçte şurada yatayda çizdiğim iki tane çizgi var ya, birbirine paralel, bu kanalın içine girmesini bekleyeceğim. Bu kanalın içinde de yaklaşık on sekiz T L bölgesine giriş yapabilir. Yani bu bölgeye girdikten sonra şu kırmızı çizgimize doğru yönelecek. Hissenin daha önce burada gördüğünüz gibi pik yaptığı bölgeler var paralelde. Yani bu bölge önümüzdeki süreçte buralarda tekrar pik yapmak isteyebilir. on dokuz civarlarında. Yani önümüzdeki dönemde tabii. Yani bu süreç uzadıkça bu değerler de hareket etmekte yukarı yönlü. Eğer o kanal açarsa üst kanal bandı çizeceğiz buraya, tam burada. Yani ilerleyen dönemde bu hissede beklentilerim güzel ama şirket hissesi on altı T L bölgesini aşmadan kısa vadede birazcık vakit kaybı olabilir. Biz de vakit kaybına tahammül edemeyen insanlarız. Bu yüzden şöyle takasını şöyle kısaca göstereyim size, aylık takasını. Deutsche Bank'tan doksan üç milyon e, civarında bir lot satışı gerçekleşmiş görünüyor. Bu işte Ladder One'ın satışı muhtemelen. Citibank'ın bunun e, yirmi milyonunu karşıladığı, emeklilik fonunun ve yerli kurumlarımızın diğer kurumların karşıladığını görüyoruz. Son haftaya bakarsak Deutsche Bank'ın e, son hafta içinde gerçekleşen işlemleri emeklilik fonunun alımlarına ve yatırım fonlarının alımlarına devam ettiğini görüyoruz. Yani on beş yirmi beş bölgesinin, on beş bölgesinin hisse için yatırım yapılabilir seviye olduğunu görüyoruz aracı kurumlarımızda. Citibank'ın dört nokta altı milyon lot satışını görüyoruz. Ama bunlar çok sembolik değerler. Çünkü Deutsche Bank'ın elinde yedi yüz altmış milyon lot var. Citibank'ın elinde dört yüz doksan yedi milyon lot var. Bu lotların tamamı tabii satılabilir lotlar değil. Önümüzdeki süreçte bu hissedeki olabilecek volatil hacmin yukarı yönlü ivmelenmesi için hem fon girişi ciddi miktarda. Mesela bir Deutsche Bank otuz milyonluk bir giriş yapsa ya da Citibank elli milyonluk, yüz milyonluk bir giriş yapsa bu Turkcell'de düğümün çözüldüğü anlamında olacak. Ama o düğüm çözülmeden bu hissede ya Ahmet Hoca on altı dedi ama bak kağıt on beş otuz beşte yüzde üç yüzde dört daha kopartalım bu kağıttan diye pozisyon açarsanız belki burada bir ay kaybedeceksiniz. Belki bir ay sonra bu gerçekleşecek ya da iki ay sonra gerçekleşecek. Bunu bilmiyoruz şu an. Yani bu yüzden size belirttiğim kademelerin muhtemelen e, dikkatinizi verirseniz birazcık bazı yerlerde daha net kararlar verebilirsiniz. Daha uygun fiyatlardan işlem yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Önümüzdeki süreçte dediğim gibi bu bölgeyi ben takip ediyor olacağım. Değişiklik olursa sizi mutlaka bilgilendireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.